Son zamanlarda aklıma takılan düşüncelerden biri, gerçek mutluluk nedir? Tabii ki bu gerçek mutluluk kavramı öznel bir olgudur. Kişiden kişiye farklılıklar gösterir. Ancak bu konu üzerinden hareketle düşünmeye başladığım vakit, günümüzde çoğu insanın artık yaptıkları şeylerden keyif almadıkları, aksine mutlu olduklarını düşünürken bile aslında içten içe mutlu olmadıklarıydı. Teknolojinin gelişimiyle ve bunun sonuçlarından biri olan sosyal medyanın hayatımızda çok büyük bir bölümünü kapsadığı bu hayat tarzında hepimiz mutlu olmayı unuttuk. En son ne zaman gerçekten mutlu olduğunuzu hissettiniz? Peki mutlu olduğunuzu düşündüğünüz zamanlarda aslında gerçekten mutlu muydunuz? Yoksa sadece kendinizi mutlu olduğunuza mı ikna etmeye çalışıyordunuz? Bu konu hakkında sizlere kendi kişisel deneyimlerimi ve görüşlerimi paylaşmak isterim. Bu videoyu çekerken 11 Aralık 2025 tarihinden yaklaşık 2 ay öncesine kadar kendimde şunu fark ettim. Ben mutlu değildim ve uzun zamandır da kendimi mutlu olduğum yönünde kandırdığımın farkına vardım. Dershane çıkışı arkadaşlarımla vakit geçirirken, film izlerken, kitap okurken, oyun oynarken, sevdiğim şeyleri yaparken bile artık keyif almamaya başlamıştım. Keyif aldığımı, eğlendiğimi düşünüyordum. Veya öyle olduğuna kendimi ikna etmeye çalışıyordum en azından. Başka bir örnek ise ders çalıştıktan sonra artık mutlu olmayışımdı. Her zaman içerik üretmek için metin yazmayı bitirip son bir kez okuma yaptığımda mutlu olmayışımdı. Ve hedefime ulaşsam dahi yolun sonunda elde ettiğim şeyin sadece kısa bir süre için beni mutlu etmesiydi. Aslında bunun en temel sorunlarından biri de mükemmeliyetçilikti. Ve ben de bunun bende olduğunu farkındaydım. Ancak mükemmelliyetçiliğe karşı ne kadar karşı koymaya çalışsam da asla bir türlü galip gelemedim. Her seferinde tekrar ama tekrar başa döndüm. Elimde olan ise koca bir sıfır ve aynı zamanda hayal kırıklığıyla gelen mutsuzluk hissiydi. Bir diğer durum ise sosyal medya ve onun yapaylığı. Sosyal medyada saatlerce bomboş bir şekilde vakit öldürüyor, bana en kolay ve en hızlı şekilde haz verebilecek her şeyi tüketmeye çalışıyor. Bunları yaparken takip ettiğim kişileri sosyal medya hesaplarında paylaştıkları gönderileri, hikayeleri ve sosyal medya üzerinden lansman ettikleri hayatları elbette görüyorum. Saatlerce amaçsız bir şekilde günümün önemli bir kısmını oracıkta öldürüyorum. Kendi gerçekliğime döndüğümde ise içimin tam ortasında kocaman bir boşluk hissine kapılıyordum. Hızlı bir şekilde bana haz veren içerikleri tükettiğimden dolayı ve sosyal medyanın yapay gerçekliğine inandığımdan dolayı mutsuzluk hissine kapılıyordum her seferinde.
Bu konu üzerinde çok fazla düşünmek için fırsatım oldu. Kendimi bir odaya kapattım ve düşüncelerimle yalnız başıma kaldım. Kendime bazı sorular sordum. İşte bu sorulardan birkaçı şöyleydi. En son ne zaman gerçekten mutlu oldum? Mutlu muydum? Yoksa sadece kendimi mi kandırıyordum? Gerçek mutluluk nedir? Mutlu olmak için bir çaba mı göstermem lazım? Sevdiğim şeylerden ne zamandır keyif almayı bıraktım? Veya keyif alıyor muyum? Bu sürecin sonunda kendi içimde sorduğum soruların cevaplarını buldum. Gerçek mutluluğun benim için ne olduğunu farkına verebildim. Gerçek mutluluk bana göre sanal ortamın yarattığı yapaylık, bir hedef belirlediğimde onu elde ettiğim zaman bana verdiği kısa süreli bir mutluluk değildi. Aksine gerçek mutluluk hayat olarak adlandırdığımız bu serüven boyunca çıktığım yolda tanıştığım kişiler, o kişilerle birlikte iyisiyle kötüsüyle geçirdiğim vakitler, yeri geldiğinde hayattan bir tekme yiyip yere düştüğüm anlar, yeri geldiğinde tekrardan ayağa kalkmaya çalıştığım anlar. Hayata pozitif bakabilmeyi, iyi biri olmayı, insanların güvenebileceği biri olmaya çalıştığım, bir şey yaparken herhangi bir hırs, para, başarı amacı gütmediğim, yapmaktan sadece keyif aldığım için yaptığım şeyleri ve yolun sonunda koyduğum şeye ulaşırken ki yaşadığım, içinde bulunduğum her anın tadını çıkarmaya başladığım an gerçek mutluluğun benim için ne ifade ettiğinin farkına varabildim.